HATAY'DA vatandaşlara destek olmak, depremin yaralarını sarmak için yardımcı olan Bursa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri çiftçilerin de imdadına yetişti. İkinci depremlerin ardından yeniden geniş çaplı elektrik arızaları yaşanırken bu durum besicilik yapan çiftçileri de olumsuz etkiledi. Antakya'da besicilik yapan Özkan ailesi de elektrikler olmayınca ahırdaki ineklerini sağmadı. Sağma makinesini çalıştıramayan Mehmet Özkan jeneratörü de arızalanınca yardım istedi ve Bursa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri jeneratörle desteğe gitti.
Elektriğimiz kesildi, binamız yıkıldı. Hayvanlarımız sabahleyin gittik belediye, Bursa Belediye şeyine yardım istedik. Yardım getirdiler, jeneratör getirdiler. Şimdi hayvanlarımız sağ oluyor. Allah razı olsun kendilerden. Bir ihtiyacımız kalmadı şimdi. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun kendilerden.